Bey, güneş girmeyen eve doktor girer. Bu deyim çok yerindedir çünkü güneş ışığı vücudumuza yararlıdır. Bazı vitaminleri vücudumuzun enzim etmesi için görev alır yani o konuda. Ve dolayısıyla güneş girmeyen eve doktor girer.
Ne?
Evet.
Güneş girmeyen eve doktor girer mi diyorsun?
Tabii doktor girer. Böyle bir deyim var.
Ya. Ya. Dur ya sana be. Nerede böyle bir deyim var Fahrettin?
Var tabii, güneş girmeyen eve doktor girer diye bir deyim vardır.
He tamam, bir dakika. Bir dakika. Ben seni dinledim. Bir saniye. Ben seni dinledim. Benimle konuş. Benimle konuş. Ben seni dinledim, bekle. Şimdi güneş girmeyen eve doktor girer diyorsun değil mi? Öyle mi diyorsun?
Evet öyle diyorum.
Öyle diyorsun değil mi?
Evet.
Öyle mi diyorsun Fahrettin?
Öyle diyorum.
Bir dakika. Şimdi kutup ne lan? Kutup ne?
Kutup dünyanın güneyinde ve kuzeyinde olan.
Kutup ne lan? Dünyanın güneyinde kuzeyinde ilkokul 5 mantığı. He geç şimdi. Güneş girmeyen eve doktor girer. Kutupta 6 ay gündüz 6 ay gece olmuyor mu Fahrettin Efendi?
Evet oluyor.
Oluyor mu olmuyor mu?
Oluyor.
6 ay gündüz 6 ay gece olan bir şeyde 6 ay güneş girmiyor demek değil mi? Hiç güneş yüzü görmüyorlar demek değil mi?
Evet 6 ay gör.
6 ay boyunca kutuplardaki bütün evlere doktor mu giriyor? Giriyor mu girmiyor mu doktor? Kutuptaki Eskimo'nun evine güneş girmiyor diye, ki zaten pencereli evler değil onlar. Ufacık böyle kapısı var, oradan eciş bücüş giriyorlar. Neden öyle bir mimari ise? Eğer o eve 6 ay boyunca güneş girmiyorsa doktor mu giriyor?
Ama orası ekstrem bir örnek.
Çürüdü. Baştan dakika bir gol bir, 30. saniyede Alpayel penaltı çürüdü.
Çocuk oldum tabii, herkes çocuk olur.
Oldu mu lan? Çocuk oldu mu lan?
O tabii ben de
Nerede oldun? Nerede oldun çocuğu?
Manisa'da çok...
Manisa'da değil mi? Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'nde.
Hayır biz Manisa'da oturduk ben çocukken.
Manisa'da senin oturduğun evin fotoğrafının yanında Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi yok mu?
Hayır yok.
Var mı yok mu? Doğru söyle.
Orada çok oturmadık.
Oranın bahçesinde büyümedin mi sen? O yüzden böyle değil misin?
Bahçesine giremiyorduk ki biz oranın.
He giremiyordunuz işte, mantıksız. Kafasız dangalak, giremediğin için böylesin işte. He şimdi sen bana şunu söyle. Ben küçükken benim bütün ailem albinoydu, albino.
Albino mu?
Albino ne biliyor musun? Saçı beyaz, teni pembe, gönlü güzel insan demek. Albino.
Sizin niye saçınız beyaz değil o zaman?
Çirkin ördek yavrusuyum ben. O masalı biliyorsun herhalde.
Masal ama o masal.
He masal, benim de yumurtam karışmış. Etrafımdaki bütün anneminden tut da babama kadar albinoydu benim. Evde kapı, cam, pencere sürekli kapalı tutuldu. Onlar güneş görünce rahatsızlanmasın diye. Sürekli perdeler kapalıydı. Ben karanlıkta büyütüldüm. Pitbull gibi. Pitbull hayvanını biliyorsun değil mi? Vahşi olsun, sağlam olsun, tuttuğunu koparsın, sözün yeri olsun diye.
Kafasında inandığı doğruyu sonuna kadar savunsun diye pitbull hayvanını karanlıkta büyütürler. Şimdi bir dakika. Karanlıkta büyüyen bir çocuk. Muayyelende canlandır. Güneş görmeyen bir ev. Doktor mu girdi lan bir gün bizim eve? Doktor mu girdi bizim bir gün eve? Doktor mu girdi?
Yani
Alnını karışlarım eğer bana bir gün doktor girdi. O zaman alnını karışlarım. Güneş girmeyen o evden doktor çıktı. Hem de altımdaki tanıtım yazısına bakarsan doçent doktor çıktı. Ben çıktım Fahrettin. Güneş girmeyen o evden ben çıktım doktor olarak.
ama bu bir deyim, siz hiç güneş...
Ne olacak? Deyimi bırak. Güneş giren evden doktor çıkmaz. Güneş girmeyen evden doktor çıkar. Güneş girmeyen eve de doktor isterse girer. Onun güneşle alakası yok. Doktorun kendi seçimi. Sen hangi tatil köyüne götürdün? Sen beni nereye götürdün? Antalya'ya götürmedin.
Antalya'ya götürdüm.
Antalya'ya götürdün mi?
Evet.
Sen beni Antalya'ya.
Evet, Antalya'ya götürdüm. Evet, birlikte gittik tatile birlikte.
Tatile. Gittik tatile değil mi seninle beraber?
Evet.
He ha. Gittiğimiz tatilde etrafında hep Rus yok muydu?
Rus fazlaydı tabii.
Rus fazlaydı değil mi? Sen de o fazlalıktan onun fazlasını aldın o Rus'un değil mi? Rus'un bir fazlasını aldın değil mi? Ayırdın kerpetenle.
Ben arkadaşlıklar edindim ben.
Arkadaşlıklarla dedin. Hatırlatırım sana. Dangalak Fahrettin. Hatırlatırım sana. Tatil köyünde kaldığımız 15 günün 14'ünde senin kapı penceren kapalı değil miydi? İçeride fış fış yapıyorsun diye. Kapalı mıydı değil miydi? Açıkta da ben senin alnını karışlarım.
Klima çalışıyor diye kapatıyorum ben onu.
Allah'ından kork. Animasyon müdürüyle tatil yaptım bütün tatili be. Animasyon müdürüyle yaptım. Halka tutturduk, su topu oynattırdım. Benim gibi bir doçent. Senin fış fışın yüzünden.
Ne alakası var Sinan Bey, ben dinlendim tatilde odamda.
Ya ne alakası var? Senin pencere, senin dışarıda cayır cayır 50 derece güneş yanarken Antalya'da senin camından içeri bir gün güneş girdi mi girmedi mi? Girmedi. Girmedi. Doktor girdi mi? Doktor girdi mi? Odan girmedi.
Girmedi.
He, ta ki odandan yandım Allah belim tutmuyor artık diye bağırdığında doktoru ben getirttim animasyon müdürüyle oraya. Güneş mi sokmuş ben mi sokmuşum doktoru odana? Demek ki cümle ne?
Ne alakası?
Demek ki cümle ne? Arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim artı. Arkadaşın Sinan Sağırolü'yse odana doktor girer.
Ben diyorum ki doktor güneş girme ve doktor girmiyorum.
Ben de öyle diyorum.
Sinan Bey öyle demiyordunuz.
Şimdi diyorum kardeşim.
Kayda girince mi böyle diyorsunuz?
Şimdi diyorum kardeşim. Şimdi diyor böyle yapıyorum.
Ne anlamı var buraya gelmenizin o zaman?
Sana ne? Başka bir savunun var mı?
Böyle mi vereceğim ben programı?
Hangi program?
Bu şekilde veremem. Hiçbir reyting falan almayız.
Hala toparlamaya çalışıyorsun değil mi? Hala yayını toparlamaya çalışıyorsun.
Çalışırım tabii yayını toparlamaya.
Söyle tezini savun.
Diyorum ki ben güneş girmeyen eve doktor girer.
Ben de aynısını diyorum. Aynısını diyorum ben de.
Aynısını diyorsanız niye ben söyleyince tam tersini savundunuz bana da bir sürü
Nerede savundum?
program öncesinde.
Kanıtın var mı?
Kanıtım var tabii, yönetmen duymuştur herhalde.
Var mı kanıtın? Duymadı. Boş ver yönetmeni sen salla. Söyle savununu söyle, program akıyor.
Kanıtım yok ama dediniz bana.
Değil mi Fahrettin? Yapmadın mı? Şimdi. Çıkın. Çıkın, çıkın.
Gelmem bir daha.
Gel. Söyle şimdi savununu.
Güneş girmeyen eve doktor girmez Sinan Bey.
Girmez.